Merhabalar, Eda Nur öğretmen ben. Bugün beraber topaç yapacağız. Ee, gerekli malzemelerimiz pirit, pimpon topu, e, kapak ve C D. Ee, ben böyle bir çıktı aldım ve boyadım ama size elinizde e, çizip boyayabilirsiniz. Şimdi bunu keseceğim. C D'min üzerine yapıştırıyorum. Arka kısmına kapağımı yapıştırıyorum. Şimdi hazır şu şekilde. Şimdi bunu döndürüyorum. Etkinliğimiz hazır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.